Merhaba arkadaşlar, ben YouTube'dan Hüseyin. Şimdi iki arabamızı yarışacağız. 300 metre yarışı yapacağız. Arabamızın birisi benim içinde bulunduğum araba Hyundai Getz dizel manuel aracımız. 188 beygir. İkinci aracımız ise yan tarafta gördüğünüz Seat Leon. Seat Leon DSG otomatik, 7 ileri otomatik, benzinli, 1.2 benzinli otomatik. Bizim arabamız ise 1.5 DCI manuel, 88 beygir. Bizim araba 240 Nm tork, Leon 176 Nm tork. Bunun torku daha yüksek fakat onun beygiri daha yüksek. Bakalım hangisi kazanacak?
Trafiğe kapalı alanda çekiyoruz.
Bu yarışımızı trafiğe kapalı alanda yapıyoruz. Güvenlik önlemlerini alıyoruz. Emniyet kemerlerimizi takıyoruz. Bu yolda trafik yok. Onlara dikkat ediyoruz. Şimdi başlıyoruz. Bu sefer sanki biz kazanacağız. Biz daha hızlıyız. Evet, biz kazandık. Otomatik araba kalkamadı. Manuelin avantajını kullandık. Bizim arabamız daha iyi kalktı. Daha iyi bir kalkış yaptık. Ve biz kazandık.